İngilizce biliyorum ama konuşamıyorum. Bunun nedenlerini de konuşacağız inşallah ama çocuklar için e, nasıl bir yabancı dil eğitimi olmalı? Çocuklar kısmından başlayalım istiyorsunuz Dilek Hocam.
Aslında isterseniz niye dil öğretiyoruzla başlayalım.
Evet, onunla da başlayabiliriz.
Veya insanlar neden dile ihtiyaç duyuyorlar?
Evet. Evet.
Öğrenmek ihtiyaçla alakalı bir şey. İhtiyacınız olmadığı hiçbir şeyi öğrenmezsiniz. Varsayıyorum ki küçük bir bebeksiniz. İlk öğrendiğiniz kelimeler nedir? Anne baba haricinde. Mama dersiniz değil mi?
Evet.
Neden? Çünkü insan doğası gereği yemek yemesi gereken bir varlıktır. Veya varsayıyorum ki bir de efor sarf etmek var işin içinde. Hı hı. Sıralıyor bir bebek diyelim ki, emekledi, sıralamaya başladı. Günde belki on kere, yirmi kere düşer değil mi? Siz hayatınızda hiç duydunuz mu ya ben bugün çok düştüm, vazgeçtim yürümekten diyen bir çocuk. Demek ki iki tane çok önemli nokta var. Birincisi ve en önemlisi motive eden şey ihtiyaç.
Evet.
İhtiyaç duyuyorsan öğrenirsin. İkincisi ne? Çaba göstermek. Bunlar olduğu zaman öğrenmemek diye bir şey söz konusu bile değil. Dil öğretim kuramlarının içerisinde Chomsky diye çok önemli bir linguist var, dil bilimci var. İnsanların doğuştan itibaren muhakkak surette bir öğrenme yetenekleri olduğunu söyler. Ve bunun da ölene kadar devam ettiğini söyler. Şimdi böyle bir varlık öğrenememe durumunda olamaz zaten. Dolayısıyla yaptığımız bir takım yanlışlar var demek ki öğrenmede. Aynı zamanda Krashen diye gene bir dil bilimci var. Bu girdi ve çıktıyla alakalı. Ne kadar çok maruz kalırsanız dile, o denli öğrenirsiniz.
Evet. Hı hı.
Ama bazen şöyle bir ince çizgi de var. Çok fazla maruz kalırsanız bu sefer de hiçbir şey öğrenemezsiniz. Ortadaki o noktayı iyi kavrayabilmek lazım.
Çok fazla maruz kalmaktan kastınız nedir?
Mesela varsayıyorum ki şuradan yola çıkalım. Diyelim ki bizde işte ilkokul ikinci sınıftan itibaren İngilizce öğrenilmeye başlanılıyor.
Hı hı.
Sanıyorum lise sona kadar İngilizce öğreniliyor. Fakat tabii kısıtlı saatlerin içerisinde İngilizce öğretilmeye çalışılıyor.
Evet.
Ve çocuk okuldan çıktığı zaman biz e, özellikle de bir koloni devlet olmadığımız için dışarıya çıktığında karşılaştığı hiç kimse, onun karşısındaki hiç kimse yabancı değil. Yani çıktı dolmuşa bindi, dolmuş şoförü Türk. Süpermarkete girdi, süpermarketteki insan Türk. Arkadaşları Türk. E peki bu çocuk bu kadar deneysel ve yapay ortam, yapay ortamda nasıl İngilizce öğrenecek?
Halbuki sistem gereği eğer çocuğa bombardıman altında aynı evde olduğu gibi ilk kendi ana dilimizi öğrendiğimiz gibi sürekli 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 tekrarlarla beraber dili öğretmeye çalışırsak öğrenme çok daha çabuk ortaya çıkıyor.
Evet.